Sayın Valim hoş geldiniz.
Ne haber? Sen okul görevlisi misin? Evet, arkadaşların sana emanet değil mi? Biliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Dur diyorsun, geç diyorsun, öyle mi? Ne yapıyorsunuz? Göstereyim bak. Bayrak var. Saat 11 itibariyle Sayın İçişleri Bakanımızın himayelerinde başlattıkları kampanyayla bütün Türkiye'de özellikle okul önlerindeki yaya geçitlerimizde hayata saygı duruşu mottosuyla bu etkinlik yapılıyor. Biz de geçen senelerde olduğu gibi yine yaya geçitleri bizim kırmızı çizgimizdir. Yaya önceliği kırmızı çizgimizdir. Hayata saygı kırmızı çizgimizdir diyerek bugün sevgili öğrencilerimizle kırmızı çizgilerimizi çizdik. Çocuklarımızın okullarına güvenli bir şekilde gidip gelmeleri, anne babalarının gönül rahatlığı içerisinde onların okullarına gönderebilmeleri için bütün sürücülerden yayalarımıza ve özellikle de öğrencilerimize yaya geçitlerinde öncelik vermelerini rica ediyoruz. Özellikle buradaki gibi ışıksız kavşaklarda ve yaya geçitlerinde yaya geçidine çocuklarımız veya vatandaşlarımız adımını attığı andan itibaren yol onlarındır, geçiş önceliği onlarındır. Bu konuda bütün sürücülerimizden, başta özellikle profesyonel sürücülerimiz olmak üzere destek, anlayış ve hassasiyet bekliyoruz. Yine sürücü amcalardan, çocuklarımızın adına servislerden çocuklarımızı güvenli bir şekilde trafik kurallarına, hız sınırlarına, emniyet kemerine, kış lastiğine azami önemi ve özeni göstererek çocuklarımızın güvenliği bizler için çok önemli. Onlar bizim her şeyimiz, yarınlarımız. Gerekli hassasiyeti göstereceklerine inanıyoruz. Bugün bu hassasiyetin oluşması, bu farkındalığın oluşması için 19 Eylül İlkokulumuzun önünde böyle bir etkinlik yaptık. Bu tabii sembolik değeri olan bir etkinlik. Başka okullarımızın önlerinde de yapılıyor ve önümüzdeki haftalarda da bu etkinliklerimiz farklı farklı okullarda veya farklı farklı kavşaklarda, yaya geçitlerinde devam edecek. Ama ben bir kez daha bütün kamuoyundan, özellikle sürücülerimizden, öncelikle öğrencilerimiz olmak üzere bütün yayaların geçiş önceliğine saygı duymalarını, hayata saygı duruşu mottosu altında rica ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına, değerli arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, okul idarecilerimize, emniyet ve jandarmanın çok kıymetli personellerine, trafik ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımız size emanet. Lütfen onların okullarına güvenli bir şekilde gidip gelmeleri noktasında her türlü desteği verelim. Onlar bizim her şeyimiz, her şeyin en iyisine layık, her şeyin en güzelini hak ediyorlar. Çocuklarımız hep mutlu olsun, yüzleri gülsün, okullarına güvenli bir şekilde gidip gelebilsin diye bu etkinliği yaptık. Ben katılan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah farkındalık oluşması için önemli bir vasıta olur. Teşekkür ediyorum.